Değil mi? Çalamaz ki. İkisi de 3 gün önce yayınlanmış. Bu videoyu planlaması, çekmesi, bu prodüksiyonu yapması vesairesi.
Kurgu.
Kurgusunu yapması. Yani bir hafta zaten. 5 gün hadi. Anladın mı? O yüzden kimse birbirinden çalamaz bu konuda. Anlaşmalı yapmışlardır.
Az indir. Az.
Patlasın, düşsün düşsün.
Patlarsa çakılırım. Muhammed vallahi yeter Muhammed. Yüksek bir korkum var benim Muhammed.
Abiler Sinan sıkıntıya girmesin diye bu planı yapmak zorundayız. Şimdi 1500 tane balon düştü. 1500 tane balon. Sinan.
Niye be?
Seni uçuracağız. Ondan dolayı seni yapmak zorundayız. 31 kilo 730 gram. Tamam mı? Şimdi 1500 tane balon. 31 kilo 730 gram. Her balon 3, 30, 7 gram kaldırsa 1500.
<laughs> Çok iyi.
Ben bunu götünden uyduruyor ya. Ben buna güvenip de uçmam. Ben uçmam ha. Bırak o işi yok.
Peki bir şey diyeceğim. Sinan da mı öyle yani, yaşı büyük?
Evet.
Tamam.
Hesap yapmayı bilmiyorum.
Yaşı büyük değil mi? Kaç yaşında?
Geç. Ben biraz araştırdım. Ona göre. Bu bizim Balonlar normal bildiğimiz balon.
Yaşını bilmiyorum ama büyük.
Tamam.
Bir tanesi 14 gram.
Adam ehliyet almış, araba sürüyor falan abi.
Bir şey kaldırıyor. Biz hem normallerden kullanacağız hem böyle kalpliler var ya.
Tamam.
Onlar içerisinde daha fazla helyum aldığı
Abi 3 saat arayla yayınlandı demiş. Tamam kardeşim, 3 saat arayla yayınlandıysa kimse birbirinden çalmamış demektir.
Patlarsa bana ne olacak? Yere çakılacak.
Ya kötü düşünme, iyi düşün.
İyi düşün. Konuşma, ben uçacağım ha.
Abi
Bak onun için plan yapıyor. Her şey senin için, yemin ederim Sinan ya.
Birini bulun ya.
Kardeş ambulans geliyor, her şey sağlık.
Her şey gelecek. Tamam.
Ortalama yani 25 gram falan olur.
Tamam.
Bir tanesi 25 gram olur.
Tamam.
Çarpı 25 37,5 yapıyor.
37,5 kilo mu yapıyor?
Evet. 37,5 kilo.
Anladım.
Tamam, o zaman 37,5 kiloysa Sinan'ın gramı 31 kilo 730.
Şimdi
ipi mipi de hesap etmek lazım.
Sinan'ın söylediğine göre kullanacağımız ipler bu paraşütçülerin kullandığı ipler var.
Kıyafet.
Tamam bir saniye durun. Paraşütçülerin kullandığı ipler var ya.
He.
O ipler çok hafif ve çok dayanıklı. Kıyafetler kaç kilo yapar? Ayakkabısı dahil. 1 kilo yapar mı?
Bunun ayakkabısı zaten 5 kilo.
1 kilo yapar mı? 31 zaten bu
Balondan
Lan ne hesap yaptılar ya.
Sıkıntı olmaz. O kadar şöyle tutmalı.
Tamam tamam. Demeye başlıyor.
Bir dakika, bir de bunlar gerçekten uçan balonla yapıyor. Yani diğerleri büyük balonla yapmışlardı. Büyük bir ne balon devil ne balonu deniyordu lan ona? Bir D ile başlayan.
Ama o balonu da kendileri yapmış.
Efendim?
Helyum.
Helyum. Oğlum helyum gaz gaz.
Helyum,
YBJ teşekkür ederim. Kesene bereket, çok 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 çok.
Tamam da Helyumlu balon olur işte, adı öyle değil mi?
Efendim? Tamam da canım benim. Şimdi bunun içindeki de helyum. Helyum bir gaz.
Abi, O balonu da bunlar tasarlamış ama.
Evet.
Tamam ama büyükçe bir balon yaptılar. Bunlar küçük uçan balonları birleştirip yapıyorlar. Anladın mı?
Yok sen adı ne dedin ya, ben ona cevap verdim ya.
Ay balonuna dedi Bulut, büyük olan balona dedi.
Ha, onu Tamam canım.
Gaza demedi.
Tırımıza yüklemelerimizi yapıyoruz. Mekana gidip sonunda ikna ettik. Büyük uğraşlar üzerine, büyük çalışmalar üzerine tüm matematiksel işlemler falan her şeyi hallettik. Umarım uçururuz. Umarım birisi ölmez. Ölürse de yapacak bir şey yok. Sonunda Sinan ölmüş olur. Ama size söz verdiğimiz gibi sözümüzün arkasında durup balonlarla Sinan'ı uçuracağız inşallah. Hadi bakalım.
Al kanka. Dolan bir rüzgar mahvetti.
Lan gidiyor gidiyor gidiyor. Allah belanı vermesin, gidiyor.
Ana gitti lan balonlar. Yazık lan.
İlk balon uçtu gitti, gördünüz değil mi? Salak ya, tutamıyor tutamıyor.
Sen tutamadın yalnız farkında.
Benimle ne alakası var?
Hadi ha.
Videomuza başlıyoruz. Mekana geçelim hadi.
<laughs>
İstediğiniz video geliyor. Sonunda bu çocuğunu uçuruyor. Uçuruyor. Ölür mü?
Ne?
Kalır mı? Ne olursa olsun. Lan bu çocuğunu uçuruyor. Uçuruyor. Ölür mü? Kalır mı?
Ha, bu çocuğu uçuruyoruz demiş. Ben çok yanlış anladım. <laughs> Ben çok yanlış anladım bak. Çok yanlış. Neyse hiç söylemeyeyim bile.
Ne olursa olsun.
Ben de.
Lan
Değil mi? <laughs> Sonunda bu. <laughs>
balon giriyor. Sinan'ın balonu giriyor. Söz verdiğimiz gibi tut tut balonu.
Mami nasıl uçacak bu şimdi?
Abi YBJ Nono'da yayıncı demiş.
Abi bunu bu her
Biliyorum arkadaşlar, tanıyorum tabii ki de.
kenarından bağlayacağız. Dikleyeceğiz bunu ya. Gökyüzüne dikleyeceğiz.
Şöyle mi uçacak? Şöyle mi?
Aynen.
Dur dur.
Dur.
Abi.
Size bir söz verdik. 6-7 ay önce dedik ki Sinan'ı balonla uçuracağız. Biz sözümüzün eri izledik. Oradan bir sahne gelsin. Bugün balon videosu çektik. Yarın belki de o balonlarla Sinan'ı uçuracağız.
Öyle mi dedi? Öyle demiş lan Bulut zaten. Aa, öyle dediyse bence hiç hoş değil. Ben şey yani mesela arkadaşlar arasında mesela çocukken de hep öyleydim mesela. Arkadaş grupları vardı. Birbirlerinin çocuğu falan böyle derlerdi. Senin anana bilmem ne yapıyor falan.
Öyle dememiştir ya.
Ama chatte diyor öyle dedi diyorlar.
Yok be abi ya. Video koymaz ki öyle bir şey. Niye koysun?
Oğlum belki de tarzı o. Ben hatırlıyorum çocukken böyle arkadaş grupları vardı lan.
Öyle bir tarz mı var abi?
Ben hiç böyle bir arkadaş grubu edinmezdim. Hep seviyeli yani takılırdım. Oğlum bildiğim bunu çok rahat söyleyenler vardı.
Ben de.
Ama öyle dedi diyor chat. Ama dememiş de olabilir, bilemiyorum.
Niye olmasın ki? Biz her hayal ettiğimizi gerçekleştirdik. Sizleri hiçbir zaman yüzünüzü güldürmeden bırakmadık. Belki de bir sonraki videoda o balonlardan 500 bin tane alırız. Sinan'ı uçururuz. İnşallah ölür. Sevgiler.
Aynen.
Uçurtma videosuna kasmakla gibi
Abi geri al, geri al diyor. Al. Bir dakika.
Altyazı var mı acaba?
Yok.
Baksana var galiba.
Alt yazıyor da onu yazmazlar bunu zaten.
Yazarlar.
İstediğiniz video geliyor. Sonunda bu çocuğunu uçuruyor.
Al ne diyor burada?
Öyle demiş. Öyle demiş.
Ne diyor burada?
Abi öyle demiş bak, sansür var, dikkat et.
İstediğiniz video geliyor.
Geri.
Onlar çok samimi oldukları için alınmıyorlar. Arkadaşlar öyle bir samimilik yok bence. Bak öyle bir samimilik yok. Bu laçkalıktır abi. Yani arkadaşına çocuğu demek eğer öyle diyorsa bence bu laçkalıktır. Hiçbir samimiyette böyle bir lafı kabul etmemeli. Kimse kusura bakmasın yani. Ben etmiyorum. Arkadaşına küfür edersin. Arkadaşına argo konuşursun. Küfürlü konuşursun. Ama onun bir sınırı var.
Sonunda bu çocuğunu uçuruyor. Uçuruyor. Ölür mü? Kalır mı? Ne olursa olsun.
Yanlış da anlıyor olabiliriz.
Hayır hayır abi bak.
Heh.
İyi dinle, sansür var bak hatta.
Bu çocuğunu uçuruyor.
İyi dinle bak.
Uçuruyor. Ölür mü? Kalır mı? En kenarından
Bak ben de arkadaşlarımla küfürlü konuşurdum vesaire. Ama asla böyle bir şeyi ne kabul ederim ne de söylerim. Bu denmez bu yani.
bağlayacağız. Dikleyeceğiz bunu ya. Biz her hayal ettiğimizi gerçekleştirdik.
Ama belki de yanlış anlıyoruzdur.
Sizleri hiçbir zaman yüzünüzü güldürmeden bırakmadık.
Abi sansür var.
Belki de bir sonraki videoda o balonlardan 500 bin tane alırız. Sinan'ı uçururuz. İnşallah ölür. Sevgiler.
Aynen.
Uçurtma videosuyla kasmaklı gibi uçuracağız dedik. O da gelsin. Gel.
Sinan'ı uçan balonla bağlayın, uçurun. Kanka buna herkes...
Bu imkansız değil değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
En baştaki
Bu imkansız.
Herkes yapmış. <laughs>
5700 kişi beğenip 116 tane yanıt gelmiş.
Kardeşim bu imkansız değil mi?
İnşallah bu çıkarsa seni var ya asmaklı gibi dikleyeceğiz. Bırakacağım, ipi vereceğim.
İnşallah ölür.
Vereceğim.
İnşallah. İnşallah.
İpi verek verek gitsin. Sinan'ı uçurun. Sinan'ı 500 balonla uçurun. Sinan'ı uçurun. Deli gibi yorumlar attın. İmkansız istedi. Sonunda sözümüzde durup uçuruyor. Seni seviyorum.
Oğlum dikkat
Bu çocuğu diyor olabilir, evet.
Hakkını helal et. Bir şey olmaz.
ölürüm ölürüm.
Olmaz, bir şey olmaz. Sinan.
Sansür bilerek falan atmış olabilirler, bilmiyorum.
Olmaz. Bu videoyu ne kadar da ölürsen de hakkınızı helal ediyoruz mu? Helal olsun. Helal ediyoruz mu? Helal olsun. Helal ediyoruz mu? Helal olsun. İnşallah ölürsün. Amin.
Ananı ananı satayım, sandalye kırılıyor.
Amin. Hadi bakalım. Videoya başlıyoruz. 1000-1500 tane balon var burada. Sene takılırsa yüksek gelirinde kollar ayaklar kopar. Biz seni taşırız sen yere.
Yok.
Hadi kardeşim ben sana güveniyorum. Şu kılığına bak. Ha yaşamışsın ha ölmüşsün. Şu tipinin rengine bak ya. Öl bari yerini bilek ya. Yapacaksın oğlum, yapacaksın.
Zirvedesin.
Yapacağım oğlum, yapacağım. Hadi yavaş. Tüm testlerimizi de yaptık. Tüm provalarımızı yaptık. Her şey 6-7 aydır bu videoyla uğraşıyoruz. Video geliyor.
Yani ben bu hayatı şans eseri başladım da ölümüne de gitmeye gerek yok. Mami bence iptal edek. Ben uçmam. Olmaz. Beni tutacağım mı aşağıda?
Tutacağım. İp bağlayacağız beline.
Tamam.
Tüm güvenlik önlemlerini aldık. Kas, mas.
Fazla yüksek yok. Aha şu kamyon kadar.
Yücel'in güvenlik önlemini söyle Yücel.
3 kul vallahi bir elham. Onu da okudum.
Oku.
Allah'ın izniyle öleceksin.
Bunlar yine plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Havada da ölsek, yerde de ölsek değişmez.
Hadi be.
Yürü be.
Yürü be.
İnşallah ölür.
Ulan kim tutar seni?
İnşallah ölür.
Tekerleme yarışı.
İnşallah ölür.
Üzüm üzüme baka baka kararır.
<laughs> Ne oluyor lan?
Tavuklar çiçek açmış ellerinde poğaça.
Pileler yorganı yakmış.
Mami.
Hadi.
Gel bize bazı bazı yaşasın 23 Nisan.
Mami. Hep diyordun ya.
Hadi lan. 1, 2, 3, bırak. Bırak.
Bırak, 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 bırak abi, bırak. Gitsin abi, git. Tamam yeter abi, yeter, çok git.
Çok çekin, çekin, çekin. Boş.
Çek, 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 çek. Allah! Çek, çek, çek.
Aa! Aa!
Balonlar mı patladı?
Balonlar patladı.
Sinan öldü lan. Kanka bir deneme çekimi yapalım dedik arkadaşlar. İlk deneme çekimimizi yaptık, Sinan ölüyordu. Bunu böyle yaparsak Sinan ölüyormuş. Şimdi tekrar deneyip geleceğiz. Tekrar yeni balonlar yapacağız. Tekrar gidip çalışmalar yapacağız. Sinansız denedik.
Paramparça oldu.
Paramparça.
İyi ki de Sinan'ı koymamış.
Bunu böyle deneseydik Sinan ölüyormuş, çok iyi.
Yine Sinan'ı koymamışım.
Oğlum sen bir de Sinan'ı koyalım diyorsun. Ya koysaydık Sinan'ı.
Halayını olur. Sinan'ı koysaydık harbiden
Allah'tan sana uymuyoruz.
Aynen.
ölürdü. Çalışacağız, yapacağız.
İnşallah.
Sinan'ı uçuracağız abi.
Aynen.
Uçuracağız.
Uçurtma videosundaki gibi.
Arkadaşlar şu an tüm emniyeti alıyoruz. Sinan'a kask almayı unutmuşuz. Biz daha önemliyiz diye Sinan'a takmıyoruz arkadaşlar. Aşağıdayız, üstümüze düşer diye.
Ha, Sinan'ın kaskı bu olsun.
<laughs>
Sinan'ın kaskını taktık, tüm güvenlik önlemini aldık. Hadi bak.
Dalga geçme ama bak dinleniyorum.
Aşağıya doğru düşeceğin zaman şifre bandır bandır ye. Tamam mı? Tehlikeli şifre yok. Gerçekten kırmızı nokta şu. Şuyordu sarımsakla sakla mı sakla sakla. Vah ediyor.
Kaldırın be. Nasıl Sinan?
Ve her şeye karşı tüm güvenlik önlemini aldık. Metresini 2,5 liraya branda aldık. Fazla para tutmasın diye. Tutacağız bunun uçlarından. Amacımız siz güvenlik önlemini almışız gibi görün.
Sağa sola gidecek ya.
Sinan'ın altında böyle döneceğiz.
Biz altına böyle.
Düştüğü anda gene yırtılacak. Maksatımız siz her şeyi almışız gibi. Sarı dolar almamak için bu kadar mevzu.
Yoksa Sinan'ın can tehlikesiyle alakalı bir durum yok.
Önemli değil o.
Şimdi
Nasıl?
ya şey yok mu ya? Bir tane tişört yok mu? Şunu şuradan geçireyim boynuna gelmez.
Arkadaşlar videonun sesi buralarda az.
Atletini ver abi.
Benle ilgili değil valla.
Sinan, Mami seni düşünüyor.
Kusura bakmayın bunun için ama benle ilgili değil.
Hadi bakalım. Oğlum gene de ben.
İkinci falan yok.
Hazırım bak.
Tamam tamam.
Sinan. Biraz gerginleştir. Biraz gerginleştir.
Mami ipi bırakmayın ha bak, ipi bırakmayın bak.
Hadi yavaş yavaş bırakıyor. Tamam. Tamam bırakmayacağız. Tamam dur. Yavaş yavaş bırakın. Yavaş yavaş. Gidiyor mu lan? Yavaş.
Bırakın gitsin lan.
Yok yok. Yavaş yavaş.
Abi bırak abi. Mami.
Yeah!
Mami anam yapma.
Tamam tamam tamam.
Yapma. Yavaş.
Tamam hadi lan uçuyor.
Mami yavaş.
Yok. Yavaş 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 yavaş.
Daha nereye bırakıyorsun o çocuğu?
Yavaş.
Lan apartman boyuna geçtim.
Aç.
Sallama. Yapma. Çocuğu yapma. Yeter. Yeter Mami.
İyi iyi.
Mami yeter. Yücel.
Murat Çağdaş teşekkür ederim.
Lan çok sallanıyor. Lan Mami daha bırak. Ya yeter.
Oğlum bir şey soracağım. Diğerlerinin güvenlik önlemi çok fazlaydı bu arada. Ama bu balon patlasa düşecek bu arada lap diye. Şey de yok altında.
Ya almışlar ama kimse tutmuyor abi.
Adamsın Sinan. Ver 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 ver.
Evet.
Allah'ım.
Sözde var.
Şu an patlasa güm gidecek.
Muhammed çok kötü. Muhammed boğazımı sıkıyor. Nefesim kesiliyor. Yeter. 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 Balonlardan sesler geliyor. Bak patlarsa çakılırım.
Bunlar çok fazla yukarı salmışlar bir de.
Patlarsa çakılırım. Yücel! Çekme boğazım.
Seni.
Taşlıyor.
Lan yapma.
Abi de taş atıyorlar abi.
Balonu patlattın, düşsün düşsün.
Muhammed yeter. Muhammed boğazım. Muhammed vallahi yeter. Muhammed yükseklik korkum var benim Muhammed.
Muhammed diyor bak hele adını kullanmaya başladı.
Muhammed. Muhammed Allah çarpsın nefes alamıyorum artık. Boğazımı çok sıkıyor. Kerdi.
Yavaş yavaş.
Oğlum bildiğin uçuyor lan.
Allah çarpsın çok kerdi.
Biraz daha gitsin, biraz daha.
Yeter.
Çok bak, çok sıkı. Az daha.
Muhammed yeter. Boğazımı çok keriyor.
Az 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 az. Az az. Oğlum yaptık.
Amına
Az indir.
Başardık be.
Az indir.
Sinan seni diktirecek demedik bu çocuğa.
İpi tutanları niye?
Oğlum yine öyle diyor. Bu öyle diyor.
Muhammed yeter.
<laughs>
Muhammed. Lan çok geliyor. Allah çarpsın çok geliyor.
Alttan orayı çeksene, alttan orayı da.
Geliyor. Tam boğazım. Boğazım ağrıdı. Boğazım Allah çarpsın boğazım. Muhammed yeter. Vallahi yeter. Lan boğazım sıkıştı boğazım.
Tamam tamam.
Arkadaşlar niye Omegle'e girdiği spamliyorsunuz?
Muhammed indir.
Ne zaman girdim ki Omegle'ye şimdi gireyim? Bir de Omegle'ye girsek oğlum ban yeriz yani, saçma sapan şeyler çıkar. Aa, tamam girelim, makara olur eyvallah da yani. Ban yeme riskimiz de var Omegle'de. Yok mu? Girenler nasıl giriyor ben bilmiyorum valla.
Muhammed.
Oğlum bırakmayın lan lan.
Muhammed anlamıyor musun? Lan boğazım. İndir boğazım gitti boğazım.
He? Tamam.
İndir indir. Kesildi.
Tamam o zaman çekin hadi indiriyoruz abi.
Özür dile benden.
Özür dilerim Muhammed.
Özür dile.
Özür dilerim Muhammed.
Özür dile.
Ya özür dilerim. Vallahi kerdi.
Bir daha yapacağım mı lan?
Tekbir çektiriyor sana.
Kerdi kerdi kerdi. Lan nefes alamıyorum.
Çek.
Kodum çocuğu boğazım gitti.
Tamam.
Nefes alamıyorum. Astım ilacımı getir.
Tamam. Ne? Ne?
İndir.
Ne oldu?
Tamam.
Ne oldu? Tamam uçtun.
Balonları tutun.
Uçtun tamam. Tamam adamsın. Adamsın lan Sinan.
Dur.
Yaptık lan yaptık.
Şunu sabitleyin, uçmasın tekrar. Sabitleyelim şuraya bir yere.
Ağlama tamam ağlama.
Çek.
Hı?
Montumun cebinde ilacım var.
Çek. Montunun cebinde. Niye ilacı? Astın mı?
Şunu çıkar. Bir dakika şunu çıkarıyorum bak. Balonları tutun abi.
Balonları tutup çıkarıyor.
Ya oğlum adamlar ta gözümüzün önüne kadar geliyor izliyor ya.
Abi git.
Tamam rahatladım biraz dur. Bir rahat ol.
Tutun. İyi misin?
İyi misin ağam?
Oo boğazını az bir şekertmiş.
Oo çok kötü.
Tamam. Tamam iyi misin? İyi misin?
Tamam uçurduk. Sözümüzde durduk. Durduk sözümüzde durduk. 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 Biraz verdik uçurduk. Biraz verdik uçurduk.
Milattan önce insanlar Türkçeyi bilmiyor.
Milattan önce değil mi? YouTuber.
Dil yokken.
İlacımı getir. İlacımı getir, ilacımı.
İnsanlar bu şekilde
Ne?
İlacımı getir.
anlaşıyormuş abi.
İlacını s**tire uçurduk. Şu dakikadan sonra ölüyorsan öl. Önemli mi? Değil. Başardık be. Yaptık be, vallahi yaptık.
Çok kötüyüm.
Lan oğlum bunu zor tutuyorum bak lan. Hala kokuyor ama yaptık.
Balonlar patladı. Abi çok kötü.
Ha, geç şuradan. Bir.
Abi açsana kapıyı.
Oksijen verek. Ver bir oksijen. Gökyüzünde oksijen yoktu diyor. Gökyüzünde oksijen olmaz olur mu?
Apartmanların tepesini gördüm.
Tamam iyisin hadi.
Abi oksijen var.
Ambulansımıza kadar her şeyimiz geldi.
Bak. Gel bak.
Hepsine teşekkür ediyoruz bakayım. Ne oldu?
Gel bak.
Tamam burada az bir şey ufaktan iz var. İyisin değil mi? İyi misin?
Boğazıma bak.
İyi misin?
Vurma ağrıyor, vurma ağrıyor.
Tamam tamam iyisin hadi.
Sadece biraz astım var ya, nefesi daraldı.
Abi bak.
Ama Allah'tan tüm sağlık tedbirlerimizi aldık.
Abi bak. Abi baksana.
Tamam kardeş sakin ol şimdi.
Oldu.
Biraz oksijen gitsin rahatlarsın.
Oldu.
Park Hastanesi Muammer Bey'e Sinan'a verdiği oksijenden dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olsun var olsun böyle videolarda yanımızda oluyorlar. Sevgiler saygılarla. Oley be! Bitirdik mi? Bitirdik. Yaptık mı? Yaptık. Arkadaşlar elimizden geldiği kadar Sinan'ı uçurmaya çalıştık. Havada fazla tutamasak da Sinan'ı kaldırdık. Sinan'ı dikleyeceğiz dedik, dikledik.
Elimden geldiği kadar 30 metre havadaydım, 40 metre havadaydım.
Söz verdik, sözümüzde durduk. Yani daha fazla ne yapabiliriz?